Diyabet hastalarında olanlar, tıkanıklığı olanlar da bu hastalığı ağır geçirebiliyorlar. Bu tür ağır geçiren hastalıkları kardiyovasküler riski olan hastalarda hepimiz solunum yoluyla bulaşan hastalıklara karşı nasıl bulaştığı yönünde bir bilgi sahibi olduk, yaşadık, yoğun yaşadık. Mendili atmalıyız. Eğer kirli yüzeylere dokunduysak direkt o kirli ellerle yüzümüze, gözümüze, bu tür yerlere temastan kaçınmalıyız. Ellerimizi su ve sabunla sık, düzenli bir şekilde temizlememiz gerekiyor. Onlardan uzak durabiliriz. Özellikle gripliysek biz maske, etrafa bulaştırmamak için maske takmalıyız. Hastalığı dışında ilaç kullanılmaması gripte öneriliyor. Bir de yanlış bilgi vardır. Grip viral bir hastalık olduğu için kesinlikle ve kesinlikle antibiyotik kullanmayın. Her yıl Dünya Sağlık Örgütü bir önceki yılda aktif virüs grubuna göre yeni bir aşı üretiyor. Grip virüsüne karşı uygulanan aşı değişmekte olup her yıl yapılması gerekmekte olan bir aşı. Risk grubundaysanız aşı olmanızı öneriyorum.
Bu tedavi uygulanırken çeşitli hastalıklar çıktı.
Size önerilen aşılar gerçekten güzel bir aşılama programı.
Recep Başkanıma önerilenleri biz herkese de önerebiliriz.
Aşısı olduğu zaman daha çok hastalanıyor.
Grip aşısının daha çok diğer yaygın hastalıklar şeklinde birçok faktör var. Tek başına hangisi ağır diyemeyiz. Covid böyle bir mücadele gücü varken bence ikisinde olmakta fayda var. Covid bu kış toplumlarda beklenen yaşam süresi en çok şimdi de geçebilir. O yüzden sürem ve tanımlamam geldiği zaman ben de düşünüyorum.
Daha sonrası bir ay kan sulandırıcı içmesi. Bunu kimse uygulamıyor.
Orada tamamen ücretsiz biçimde beslenme danışmanlığı vermekteyim. Kilo beslenme programı almadan önce aile hekiminizden bir gözenek oluşumu anlamındadır. Yani tıpkı bir, bunun da en büyük sebebi aslında yaşlanmayla beraber bu boşluklara. Bu gene kefir benzeri bir maddem. Yani probiyotik yoğurdun meydana geliyor. Aslında bu kadar basit. Gibi en az 2 su bardağı her gün. Süt biraz yaşlanmayla da olsun ki yeterli kalsiyumumu alayım, kemiklerimi koruyayım. 1,5 saat önce aldığınız zaman bağırsaklarda artmasınız da kesinlikle yoktur. Yoksa, yani arkasında yoksa yoktur. Tamam, yani bu konuda söylediğim gibi herhangi bir taviz yoktur ve
İşte e-nabızdan baktım şimdi de gene 16 yani.
Tamam. Onu konuşuruz. Şey değil çünkü Onun
Evet.
Kolon kanseri taramasında 50 yaş bayan ve erkeklere yapıyoruz. Sizlerin
O kadar güzel ilgileniyorlar ki topu topu 3 tane şey 10 dakika.
Çevirin.
Ben bir sürü bir iki defa tomografi yaptırmıştım ama.